Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda yayındayız. Şu anda solax K H G sıfır üç budama makası, iki kademeli. Şuradan şu iki vidayı söküp şuraya gres sürüyorsunuz. Bir de şu orta deliğe on numara makine yağı damlatıyorsunuz. Şöyle basılı bekledik. Dıt sesi duyacağız. Duyduk. Ağzı geniş açılıyor. Şöyle basılı bekliyoruz tekrar. Dar açı. Köpük kutu var. İki batarya var yanında. Anahtarı. Sensörlü arkadaşlar bu. Bakın şurada da el işareti var bakın. Gördünüz mü? El kesmeye karşı sensörü var. Şöyle basılı bekledik. Bir. Şimdi bir o. Evet, şu anda sensör devreye girdi. Tabii ben tek elden kamera çektiğim için sensörü gösteremeyeceğim size. Şurası rengi böyle. Burası soft gibi gözüküyor ama soft plastik değil. Bildiğimiz sert plastik iki tarafı da. Şurası metal tetik. Tabii ağzı da metal olduğu için parmağınız olası bir durumda buraya değdiğinde şase sağlıyor ve parmak sensörü devreye giriyor. Tabii bu pek fazla güvenli değil. Yine de bu testi yapmamak lazım. Sensör yokmuş gibi davranmak lazım bunları kullanırken. Şu an en serisi bu. iki buçuk lira bunun fiyatı.
İki aşağıya dört serçe içine dalı boku çıkması, yapması, toplaması.
Şöyle basılı bekleyelim.
Avcımız yok.
Kapandı. Buradan da şu güç tuşundan da şu şekilde
Ya ezan idi.
makineyi kapattık. Bataryası da on altı nokta sekiz volt iki amper bataryası var. Gayet güzel budama için. Şarj aleti. Şöyle ikisini de aynı anda şarj edebiliyorsunuz. Köpük kutu. Evet arkadaşlar, budamacılar. Güzel bir makine. Piyasadaki ürünler zaten hepsi birbirine benziyor. Bu da Palmera'nın bir modeli var. yirmi ya da yirmi bir olması lazım. Onun aynısı sayılır. Belki üreticisi bile aynıdır Çin'deki. Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere.